Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ve yeni bir modelle yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugünkü videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesinde ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım modele iki renk kullandım ben. Motifini yine pardon çimenini yine yeşil yaptım ve motifine de açık kavun içi rengini seçtim arkadaşlar. Ben modeli sizlere anlatmak amacıyla bu iki rengi seçtim. Siz yapmak isterseniz yine yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenli ise desenlerden renk seçimi yapacaksınız. Düz yazmayı da yapmak isterseniz yine sev-, sevdiğiniz renklerle renklerini ayarlayıp yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada ben yine çimenli yeşil yaptım. Siz yeşil sevmiyorsanız yine yazmanıza bağlı. Yazmanız desenli ise deseninden veya zemininden renk seçimini yapıp yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve ben motifine tek renk kullandım. Siz renklerini çoğaltabilirsiniz. Yine sizlere kalan bir şey arkadaşlar. Ve kullanacağım tığım yirmi bir numara. Şöyle göstereyim. Bugün sizlere hazırladığım, şimdi sizinle birlikte bir motifini yapacağımız model de bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine hoş güzel duran bir model oldu. Bugün sizlere bu modeli anlatacağım. Ve gerçekten de çok hoş durdu arkadaşlar. Şunu da belirttikten sonra modelin yapım aşamasına geçeceğim arkadaşlar. Her zaman dediğim gibi benim amacım modeli sizlere anlatmak. O amaçla da motifleri genelde dip dibe yapıyorum arkadaşlar. Yine size kalan bir şey arkadaşlar. Böyle de yapabilirsiniz. Böyle de çok hoş oldu. Veya ara boşluğunu genişletmek isterseniz ben üç tane zincir çekerek dört kez ilerledim. Siz bu sayıyı çoğaltarak ara boşluğunu genişletebilirsiniz. Yine sizlere kalan bir şey arkadaşlar. Şimdi birlikte yapım aşamasına geçelim. Öncelikle çimenini anlatacağım. Sürçülisan edersem şimdiden affola. Evet arkadaşlar, tığlamayı da bugün iki zincir çekerek oluşturdum. Ve şimdi üç tane zincir çekip sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne ile kapatıyorum. üç zincir ve sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra şöyle dört tane yapmış oldum arkadaşlar. Ve şimdi bir tane zincir çekiyorum. Şu uzunlukta bir tane örümcek yapacağım öncelikle. Tekli ipin arasından giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra üç kez doladım arkadaşlar. Ve sıradaki üç tane kutucuğu boş bırakıp dördüncüye giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki ve sonra iki çekip beşli bir trabzan yaptım arkadaşlar. Ve şimdi ön, önce bir tane zincir çektim ve bir kez doladıktan sonra oluşturduğum trabzan yanından giriş yapıyorum. Ve iki, iki çekip kapattım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Öncelikle şu yaprağı yapacağım. Ardından tekrardan bir kez doladım ve giriş yaptım yine aynı bölüme. Önce bir, sonra iki ve sonra iki çekip kapattım. İki kez doladım, giriş yaptım ve iki, iki, iki çekip kapattım. İki kez doladım, giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki çekip kapattım. Tekrardan iki kez doladım, giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki çekip kapattım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincir ve son yaptığım trabzan yandan giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra buraya altı tane daha sık iğne dolgusu yapıyorum arkadaşlar ve bir, iki, üç, dört, beş ve bu altı oldu. altı tane sık iğne dolgusu yaptıktan sonra tekrardan trabzana giriş yaptım arkadaşlar. Trabzanın dibinden giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra şimdi bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane zincir. Yeniden aynı bölüme giriş yapıp sık iğne ile bağladım. altı tane zincir motifin yuvasını oluşturacak. Ve şimdi tekrardan yaprağını yapacağım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. iki tane yaprağımız var. Bir kez doladıktan sonra yine aynı bölüme giriş yaptım ve iki, iki çekip kapattım. Bir kez doladım, giriş yaptım ve önce bir, sonra iki ve sonra iki çekip kapattım. İki kez doladım, giriş yaptım ve iki, iki, iki çekip kapattım. İki kez doladım, giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki çekip kapattım. Tekrardan iki kez doladım ve giriş yaptım. Yine önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki çekip kapattım. Ve şimdi tığ batıda sıradaki iki kutucuğu boş bırakıyorum arkadaşlar. Üçüncüye giriş yaptım. Sık iğne işlemiyle bağladım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ve şimdi tekrardan üç tane zincir çekerek dört kez iler-, ilerliyoruz arkadaşlar. Hemen sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne ile kapatıyoruz. üç zincir ve sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapatıyoruz. Modelin çimeni böyle devam ediyor. dört kez ilerledikten sonra yine önce bir tane zincir, ardından yine şu uzunlukta bir tane örümcek ve tekli ipin arasından giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra üç kez doluyorum. Ve sıradaki üç kutucuğu boş bırakıp dördüncüye giriş yapıyorum ve önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çekip kapattım arkadaşlar. Dediğim gibi modelin çimeni böyle devam ediyor. Ardından önce bir tane zincir ve bir kez doladıktan sonra yaprak bölümüne geçiyoruz. iki iki çekip kapattım.
Ve iki kez doladım. Pardon, yine bir kez doladıktan sonra giriş yapıyorum ve önce bir, sonra iki ve sonra iki çekip kapattım. Şunu da anlatıp ardından motifini anlatacağım ve yine iki kez doladım, giriş yaptım ve önce iki, sonra iki, sonra iki çekip kapattım. Yine iki kez doladım. Önce bir, sonra iki ve sonra iki çekip kapattım. Yine iki kez doladım. Tekrardan önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki çekip dörtlü trabzan yaptım ve şimdi beş tane zincir oluşturdum. Trabzan yanından giriş yapıp beş tane zinciri sık iğne ile kapattım. Ardından yine altı tane sık iğne dolgusu yapıyorum. iki, üç, dört, beş ve bu altı. Tekrardan trabzan dibinden giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Şimdi altı tane zincir ve yine aynı bölmeye giriş yapıp sık iğne ile bağladım altı tane zinciri. altı tane zincir yuva olacak arkadaşlar. Ve şimdi ikinci yaprağı anlatıyorum. Tekrardan önce bir kez doladıktan sonra giriş yaptım ve iki, iki çekip kapattım. Bir kez doladım, giriş yaptım. Önce bir, sonra iki ve sonra iki çekip kapattım. Üçlü trabzan yaptım. Şimdi iki kez doladım, giriş yaptım. Yine iki, iki çekerek üçlü trabzan yaptım. iki kez doladım, giriş yaptım. Önce bir ve sonra iki, sonra iki, sonra iki çekip dörtlü trabzan yaptım. Tekrardan iki kez doladım ve yine dörtlü trabzan yapıyorum. Ve ardından sıradaki iki kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra üç tane zincir çekerek dört kez ilerliyoruz. Evet arkadaşlar, modelin çimeni böyle devam ediyor. Şöyle göstereyim. iki tane yapmış oldum. Şimdi motif aşamasını anlatacağım. Motifi de çok kolay. Şimdi birlikte yapım aşamasına geçelim. İpimi bir ilmekle bağladıktan sonra modeli alıyorum ve altı tane zincir çekerek yuva oluşturmuştum. Modeli ters çevirdikten sonra oluşturduğum yuvaya giriş yapıyorum ve ipimi öncelikle sık iğne ile yuvaya sabitledim. Ardından bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane zincir iki kez doladım. Yuvaya giriş yapıyorum ve iki, iki, iki çekip üçlü trabzan yaptım. Ve ardından bir, iki, üç tane zincir tekrardan iki kez doladım. Yuvaya giriş yapıyorum ve yine iki, iki, iki çekip üçlü trabzan yaptım. Yeniden üç zincir iki kez doladım. Yuvaya giriş yapıyorum ve üçlü trabzan yaptım arkadaşlar. Yine üç zincir iki kez doladım. Yeniden üçlü trabzan yaptım. Şöyle bir, iki, üç, dört tane oldu. Bir tane daha yapacağım ve bu beşinci.
Yine üç tane zincir çektikten sonra iki kez doladım ve üçlü trabzan yaptım arkadaşlar. Üçlü trabzanı yaptıktan sonra altı tane sık iğne dolgusu yaparak aşağı inmiştik arkadaşlar. Tepeden bir ve iki tane saydıktan sonra giriş yapıyorum ve sık iğne ile bağlıyorum arkadaşlar. Sık iğne ile bağladıktan sonra modeli ön yüze çevirdim ve şimdi bir tane zincir, üç tane zincir çekerek devam etmiştik arkadaşlar trabzanların arasında. Hemen sıradakine giriş yapıyorum ve sık iğne ile giriş yaptıktan sonra üç tane zincir iki kez doladım. Tekrardan aynı bölüme giriş yapıp iki, iki ve iki çekip kapattım. iki kez doladım ve yeniden giriş yapıp üçlü trabzan yaptım. Yeniden iki kez doladım, giriş yaptım ve üçlü trabzan yaptım. üç tane üçlü trabzan yaptıktan sonra tekrardan üç zincir aynı bölüme giriş yapıyorum ve sık iğne ile bağladım. Şöyle göstereyim. İlkini yapmış oldum. Şimdi ikincisine giriş yapıyorum sık iğne işlemiyle ve tekrardan üç zincir iki kez doladım. Yine aynı şekilde üçlü trabzan yaptım arkadaşlar. İşlem aynı, tümüne üç tane üçlü trabzan yapıyorum ve ardından üç zincir aynı bölüme giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra üçüncü bölüme giriş yaptım sık iğne işlemiyle ve üç zincir, buraya da aynı şekilde üç tane üçlü trabzan yapıyorum. Tümüne aynı işlemi yapacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kolay ve güzel duran bir model oldu yine. Ve ben modelde motifte tek renk kullandım. Siz renklerini çoğaltabilirsiniz. Yine sizlere kalan bir şey arkadaşlar. Yapmak isteyen arkadaşlarımıza da şimdiden kolaylıklar diliyorum. Ve bu son bölüm arkadaşlar. Yine aynı şekilde sık iğne ile giriş yaptıktan sonra üç tane zincir çektim, iki kez doladım ve giriş yapıp üçlü trabzan yaptım. Buraya da yine üç tane üçlü trabzan yapıyorum öncelikle, ardından üç zincir ve giriş yaptım aynı bölüme, sık iğne ile bağladıktan sonra bir ve iki zincir çektikten sonra ipimi kesip koparıyorum. Evet arkadaşlar, modelimiz bu kadar. Şunu hemen ters çevirerek yakıyorum. Şöyle elimle düzelteceğim. Şu anda model ütüsüz. Ütülendikten sonra Çok daha güzel duracak, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Tüm modellerde olduğu gibi modelimiz bu kadar. Bugün sizlere bu modeli seçip bu modeli anlattım. Tabii küçük değişiklikler yaparak. Ve siz yapmak isterseniz her zaman belirttiğim gibi sevdiğiniz renklerle sevdiğiniz yazmalarınıza kendi zevkinize göre ayarlayıp yapabileceğinizi düşündüğüm yine hoş ve güzel bir model oldu arkadaşlar. Ve kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Tamamen ücretsiz bir şekilde abone oluyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir de tersten çevirip göstereyim sizlere. Şöyle gördüğünüz gibi yine harika durdu. Bugünkü modelimiz de bu kadar. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.